Merhaba dostlar, yine yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elbette ki termosifon bakımı, termosifon onarımı, kendi termosifonunuzun bakımını, temizliğini nasıl yapabilirsiniz bununla ilgili yeni bir video sizlerle paylaşma gereksiniminde bulundum. En azından el becerisi olan arkadaşlar kendi evinde kendi termosifonunu servise para vermeden kendi olanaklarıyla neler yaparaktan hem bakımını hem onarımını hem de içinde oluşmuş olan kireci nasıl çıkaracağını adım adım sizlere, siz değerli dostlarıma paylaşmaya çalıştım. Arkadaşlar termosifonumuzun her zaman dediğimiz gibi güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Sorumluluk kabul etmiyorum. Biliyorsanız uğraşın, bilmiyorsanız bir bilenden destek alın, kendiniz uğraşmayın. Elektrik tesisatımızın bağlantısı yok arkadaşlar, kestik. Termosifon hiçbir şekilde elektrik yok. Vanamızı kapattık arkadaşlar. İçindeki suyu boşalttık ve şu an görmüş olduğunuz bu kireç yaklaşık şöyle bir alayım. sekiz dokuz kilo ağırlığında bir kireç çıkarttık arkadaşlar. Hala tamamını toplamış değiliz. Yerde de görüyorsunuz. Niçin e, bunu buraya depoladık, bunu depolayamadık? Çünkü arkadaşlar içinde bir pas söz konusu. Yani e, aslında yerli ve milli marka termosifonumuzun içerisine e, bir katot e, çubuğu yerleştirilmemişti arkadaşlar. Anot, katot neyse artık bu çubuk yerleştirilmemişti. E, bu termosifon aslında sıfır arkadaşlar. Şöyle tekrar iç yapısını göstereyim. İçindeki pası, İçindeki içler acısını görmeniz açısından. Yani iki yıllık sıfır termosifon arkadaşlar. iki yıl garantisi yok muydu? Elbette arkadaşlar bir yıllık garantisi vardı. Ee, niçin bir yıllık, iki yıllık ürün niçin bir yıllık diye soracak olan arkadaşlara da şunu başta belirteyim arkadaşlar. Ee, normalde firmalara e, çöplerini toplayabilmek için bir prosedür uygulanır. Yani bu termosifonun çöpe atmak yerine geri dönüşüm olarak bu arızalandı diye firmaya veriyorsunuz. Yenisini yarı fiyatına satın alıyorsunuz. Yenisini satın alırken de bir yıllık bir garanti veriyorlar arkadaşlar. Bizler bu bir yıllık garantiden e, faydalandık. Ama bu bir yılın içerisinde termosifonumuzun içini e, gecikmeli, yani servisten değil de kendim e, açmak zorunda kaldım. Açarken şurada bir anot katot çubuğu bekliyordum arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Şurada görmüş olduğunuz kireci tutan e, termosifon içinde pas oluşmasını önleyen bir e, al, cihazdır arkadaşlar. Daha doğrusu bir kimyasal maddedir. Alüminyum farklı elementlerden oluşan bir maddedir. Bu madde e, maalesef termosifonumuzda yoktu. Olmuş olsaydı görmüş olduğunuz iki yıllık bir termosifondan bu kadar e, kireç, tortu çıkmazdı arkadaşlar. Yerde de görüyorsunuz bu pas, e, bu kum, yani adeta pas kuma dönüşmüş kireçle birlikte çimentoya dönüşmüş desek yeridir. Bunu takmadığı için yirmi otuz liralık bir anot katot çubuğunu e, firma, üretici firma takmadığı için arkadaşlar Maalesef termosifonumuzun e, son bir yıllık ömrü kaldı desek yeridir. Bunun da sebebi şu otuz liralık elemandan kaçındığı için. Bunu bilerek takmadığını düşünüyorum. Çünkü sonuçta yeniden almamı istiyor firma, üretici firmaların böyle bir taktiği var. Yani kullan, garanti bittiği gibi çöpe at, gel yenisini al. Ee, ilk termosifonum onların yani gelip de alıp yarı fiyatına bunu verdikleri zaman aynısı, birebir aynısı. Sadece e, ekran ledleri farklıydı. Benimki e, sarımsı, yani turuncuya yakın bir renkti. Bu mavi renklidir bunun ekranı. İlk e, termosifonum arkadaşlar beş altı yıl dayandı. Çünkü o zamanlar e, garanti süresini de uzatmıştım. Garanti süresine göre hiç bakım yaptırmadım halde bu kadar kireç çıkmadı. Ama e, yarı fiyatına sattıkları bu termosifon iki yıl, bir yıllık garanti sonrası bir yılını doldurdu ve gördüğünüz gibi bu termosifonun son defa iç yapısını umarım kamera net gösterebiliyordur arkadaşlar. Şu şekil gösterecek olursam herhalde bir yıllık ömrü kalmış veya kalmamış. Bunun da sebebi şu anot çubuğundan kaçındığı için bizler anot çubuğumuzu şimdi takacağız. Bu arada arkadaşlar daha önce rezistansı göstermiştim. Tekrar bu videoya montajlayacağım. Rezistansın ilk halini ve şimdiki halini, temizlenmiş halini nasıl mı temizledik? Bir kireç sökücüyle temizledik arkadaşlar. Bunu sizlere tavsiye ediyorum. Sizler bu kadar bekletmeyin. iki yıl değil. Garantiniz yoksa, servis şeyiniz yoksa, e, ücretsiz bakım yaptırmıyorsanız, kendiniz tamiratını yapacaksanız, yani arkadaşlar bunun e, en az bir bulunduğunuz bölgede kireç çok, kireçli bir söz, e, su söz konusuysa bir yıl bekletmeyin. altı ayda bir içini açıp şu rezistansın kirecini temizlemenize fayda var. Niçin arkadaşlar? Rezistans kireç topladığı zaman aşırı elektrik sarfiyatı yapar. Bilginiz olsun. Aşırı elektrik sarfiyatı yapmak istemiyorsanız rezistansın bakımını, temizliğini yapmanıza fayda var. Ve dediğim gibi arkadaşlar, termosifonunuzun içinin çürümemesi için mutlaka yılda bir tane şu anot, katot neyse artık çubuğunu takmanızda fayda var. Bunun görevi hem kireci hem de içeride oluşacak bakteri, pası önlüyor. Bu sizin termosifonunuzun ömrünü uzatıyor, bilginiz olsun. Yani ter, e, yeni bir termosifona para harcamak istemiyorsanız otuz kırk liralık şu anot, umarım ismini doğru söylüyorum. Yorumlarda sizler düzeltirsiniz. Bu çubuğu takarsınız, termosifonunuzun ömrünü uzatırsınız. Conta, bu arada sıvı conta kullanmayı düşünüyordum. Sıvı contaya gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü contam temiz gibi görünüyor. Umarım su sızdırmaz. Su sızdırırsa da sıvı conta kullanacağım. Çünkü sıvı contanın kokusu çok kötü. Kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi anot çubuğumuzun montajını yapıp sizlere göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar anot çubuğumuzun yuvası burası. Normalde bir elektrik bağlantısı yok. Ee, bildiğimiz bir alüminyum farklı metallerden oluşan bir çubuktur. Artı vidaya da gerek yok arkadaşlar. Yuva zaten vidalı. Ee, tabii ki Vestel yerli ve milli marka için geçerli. Diğer markalarda nasıl bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kireç sökücü kullandığımız halde hala ufak tefek kireçler kalmış. Çok fazla önemli değil ama mümkünse temizleyebildiğiniz kadar temizleyin. Tabii ki aşındırıcı şeyler değil. Bir kireç sökücü işinizi görür. Veyahut da bir limonlu, yani bu limon tozu arkadaşlar, sıcak suyun içine limon tozu yerleştirip içinde bekletirseniz kireç sökücüne de ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Evet, bizler anot çubuğumuzu gördüğünüz gibi sabitledik. Şimdi daha sonraki aşamada termosifonun e, tabii ki bağlantı montaj aşamasını sizler için çekip paylaşacağım dostlar. Yani şu görmüş olduğunuz temizlikte sizler e, rezistansınızı kullandığınız zaman arkadaşlar e, daha az elektrik sarfiyatıyla daha e, kısa sürede e, suyu ısıtacaksınız ve bu kireçli olduğu zaman maalesef arkadaşlar suyun e, ısınma süresi çoğalacaktır ve bu sizin faturanıza ekstra maliyet yükleyecektir. Bu anot çubuğu arkadaşlar internette veyahut da bulunduğunuz bölgede elektrikçilerde, servislerde satın alabilirsiniz. Bunun gerçekten faydası vardır. E, firmalar takı, yani takıp takmama konusunda benimki gibi mağduriyet yaşıyorsanız yoksa içinde mutlaka bulundurun. Ve bunun bir ömrü var arkadaşlar. Bu anot çubuğunun bir yıllık bir ömrü var. Bir yılda bir değiştirilmesi gerekiyor. Tabii ki bulunduğunuz bölgede e, kireç olayı çok yüksekse, yani suyunuz çok sertse, çok aşırı kireçliyse benimki gibi şu an gördüğünüz gibi beş altı kilo seksen litrelik bir e, termosifon içinden çıktı arkadaşlar. Bu iki yılda birikmiş olan bir kireç yere dökülüp de gider yoluna gideni saymıyorum arkadaşlar. Yani bu e, burada birikip de elimle avucumla daha önceki videomda gösterdim. Toplayıp da buraya yerleştirdiğim kirecimizdir bu. Bu kirecin oluşmasını istemiyorsanız yıllık periyodik olarak arkadaşlar bunu bir defa değiştirmenizde fayda var. Şu anot çubuğunu ve aynı zamanda arkadaşlar e, rezistansınızı mutlaka temizleyin. Az elektrik harcamak istiyorsanız gerçekten rezistansın önemi çok büyük arkadaşlar. Bunu temizleyip e, taktığınız zaman e, farkını göreceksiniz. Bu çamaşır makinesi olabilir, bu termosifon olabilir. Yani ısıtıcılarda rezistansın kireçsiz olması çok ama çok önemli. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, anot çubuğunun montajını, Termosifondan çıkan kireci sizlere paylaşmak istedim. Görüntü biraz kötü ama bilgi amaçlı, her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Ben de bu bilgiyi siz değerli dostlarımla paylaşıyorum. Sizler de bu bilgilerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmamış olanlar için söylüyorum. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerim var. Onlara katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar son olarak şunu da belirteyim. Isınmayan parçadır bu. Burada bizim gazlı rezistans ve pardon termostat ve elektronik termostat söz konusu. Buradaki boşluktan yerleştiriliyor. Asıl ısınan parçamız şudur. Şu rezistansımızdır arkadaşlar. bin dokuz yüz wattlık şöyle birleşik olan rezistansımızdır. Bunun görevi gazlı rez-, e, termostatın koruma çubuğudur. İçinde oluşan ısıyı algılaması içindir. Bizim e, rezistansımız kireç tutan, e, kireç toplayan budur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada kameraya sığmıyor uzunluğundan dolayı. Şu şekil umarım net bir şekilde görülebiliyor. Anot çubuğumuz, rezistansımız bin dokuz yüz wattlık ve bizim e, gazlı termostat çubuğumuz. Tabii ki bizi asıl alakadar eden, kirlenmeyen, bozulmayan budur. Asıl kirlenen, ısınan budur, bilginiz olsun. Evet dostlar, hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.